Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşımın Uşak tarhanası tarifini paylaşacağım. Gerçekten de çok güzel bir tarif. Önce size malzemelerimi tanıtmak istiyorum. Burada beş kilo un var, iki kilo Bursa domatesi var, iki kilo kırmızı kapya biberimiz ve beş altı diş sarımsak kullanacağım. Ve yarım kilo da yeşil biberim var. iki kilo süzme yoğurt kullanacağım. Bu yoğurdu da ben kendim mayaladım ve oradan süzdürerek yaptım. Bunun tarifi de kanalımda var, bakabilirsiniz. Yarım kilo nohudum var. Bunu da önceden haşladım. iki kilo soğan kullanacağım. Ve eski tarhanamdan biraz da buna koyacağım. beş yemek kaşığı tuz koyacağım. Bir demet kadar da nane kullanacağım. Soğanlarımı biraz büyük doğruyorum. Tencerem büyük olduğu için hepsini bir seferde pişirebilirim. Malzemeleri pişirilerek yapılan tarhananın daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Bütün soğanlarımı doğradım. Biberlerimi doğrayacağım. Biberlerimin de çekirdeklerini ayırıyorum. Bunları da büyük kuşbaşılar halinde doğrayacağım. Bu biberlerin çekirdeklerini böyle temizliyorum. Daha sonra da bunu şöyle kuşbaşı doğruyorum. Hatta yabana gitmesin, buraya atayım. Biraz yağda kavuruyorum ve üzerine yoğurt dökerek tüketiyoruz. Gerçekten de çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi acı biberlerimi doğruyorum. Bunların da başlarını alıyorum. Yeşil biberlerimi doğruyorum. Bunların da çekirdeklerini çıkartacağım. Domateslerimi doğruyorum. Baş kısımlarını alıyorum. Ve aynı bunu da beşe altıya bölüyorum.
Şöyle beyaz yerlerini de alabiliriz. Domateslerimi alalı birkaç gün olduğu için biraz yumuşamışlar. Arkadaşlar bütün malzemelerimi hazırladım. Nane, sarımsaklarımı nohudumla beraber robotta çekeceğim. Tenceremi ocağa aldım. Ocağımın altını da harlı açtım. Bütün sebzelerimin hızlıca pişmesi için üzerine de kapağını kapatıyorum. Nanelerim ve sarımsaklarım çok güzel bir şekilde çekildiler. İçerisine haşlamış olduğum nohutlarımı koyuyorum. Nohutlarımı da çektim. Tencerem aşağı yukarı on dakikadır kaynıyor. Malzemelerim bayağı yumuşamış. Ama biraz daha pişmesi gerekiyor. Düdüklüde yaparsanız daha kısa sürede pişecektir. Ben bunun içerisine hiç su koymadım. Bayağı malzememiz kendi suyuyla pişiyor. Göstereyim. Tekrar kapağını kapatıyorum. Ocağımın altını kısıyorum. Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar gerçekten de sebzelerim çok güzel pişmişler. Yumuşacık olmuşlar. Aşağı yukarı yarım saattir kaynıyordu. Soğumaya bırakacağım. Harcım bayağı ılıdı. Şimdi bunları robotumdan geçireceğim. Pişirerek yapmak zahmetli oluyor ama daha güzel olacağına inanıyorum. Onar saniye arayla çalıştırdım. Şimdi bakıyorum. Bayağı incelmiş. Leğenime alıyorum. Tekrar harcımdan dolduruyorum. Çok az pürem kaldı. Suyunu sonra hamuruna ilave edeceğim. Malzememin içerisine çekilmiş nohudumu ve nanemi koyuyorum.
Yoğurdumu koyuyorum. Görüyorsunuz ne kadar köpürmüş. Ev yoğurdu sıcak ortamı bulduğu zaman hemen ekşiyor. İçerisine geçen seneden kalan tarhanamı koyuyorum. Mayalanmasını kolaylaştırması açısından. Söylemeyi unutmuşum. iki yemek kaşığı da toz biber koyuyorum. beş yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Daha sonra tuzuna bakacağım. Eğer eksik gelirse ilave de edebilirim. Unu koyarak karıştıracağım. Bu tarhana size çok gelebilir. Yarım ölçü olarak da yapabilirsiniz. Senelerce de kalsa asla bozulma olmuyor. Karıştırmam bayağı bir ağırlaştı. Bu aşamadan sonra elimle yoğuracağım. Normal ele yapışan bir hamur olmasını istiyorum. Tarhanamı çok güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle de bir kıvam oldu. Bu hamuru günde en az iki defa karıştırmalıyız. Bir hafta içerisinde ekşiyecek, kabaracak. İkinci haftada kabarmalar duracak, oturmaya başlayacak hamurumuz. Üçüncü haftada da lezzetlenecek. Üzerine de hava alsın diye sonra bezi örtüyorum. Açılma olmaması için lastik kapatıyorum. Tarhanam bugün tam bir gecelik oldu. Bakın arkadaşlar, yarım leğen tarhanada kabarınca görüyorsunuz bayağı da mayalanmış ve üzerine bez örttüğümüz için üzeri hafif kuruma yönüne doğru oluyor. Bez tarhanamıza hava aldırıyor. İstersek kaşıkla, istersek de elimizle de karıştırabiliriz. İçinde nohut ve aynı zamanda eski tarhanamızdan olduğu için, yoğurdum da ekşi olduğu için çok güzel bir şekilde mayalanmış. Günde iki defa bu işlemi sabah akşam yapacağım. Kenarlarını da iyi parlıyorum. Tekrar bezimi örtüyorum. Üzerine de lastiğimi takıyorum. Tarhanamı kuralı tam on beş gün oldu. Bütün kabartıları geçti. Şu anda dinlenmeye geçti arkadaşlar. Bir haftada da dinlenme aşaması sürecek.
Tekrar üzerini örtüyorum. üç haftadır beklettiğim Uşak tarhanası. Size de son halini göstermek istiyorum. Bu da tarhanamın dinlenmiş hali. Masamın üzerine bir sofra bezi serdim. Tarhanamın rengini almasın diye fazla güneş görmeyen yerlere seriyorum. Birer kepçe alarak koyuyorum. Biraz yayalarsam daha hızlı kurur. Tarhana serme işlemimiz bitti. Burada da bir miktar ayırdım. Poşetlere koyarak buzluğa koyacağım. İhtiyacım olduğu zaman da çıkartıp tarhana çorbası yapacağım. Bunları da bir ikinci poşete katarak buzluğa yerleştireceğim. Bunları da kurumaya bıraktım. Biraz üzerleri kuruduktan sonra da ters çevireceğim. Tarhanamız aşağı yukarı dört beş saat oldu. Bayağı üzerleri kurumuş. Şimdi bunları döndürüyorum. Çok güzel de dönüyorlar. Üzerleri bayağı tepsimiş. Şimdi bunların bu yüzünün de kurumasını bekliyorum. Çeviriyorum. Şöyle bakıyorum. Kenarları bayağı kurudular ama ortaları henüz daha yaş. Tarhanalarımız bayağı tepsimişler. Şimdi bunları parçalara ayıracağım ve içlerindeki yumuşak bölgeleri de hava alınca daha çabuk kuruyacaklar. Kenarları ince olduğu için biraz erken kuruyorlar. Ortaları biraz daha yumuşak. Fazla kurutursak da ufalaması bayağı zahmetli oluyor. Onun için tam kurumadan birbirlerine harmanlarsak elimizde daha kolay ufalaması olur. Şu aralarında bir suyunu çekmesi için biraz daha bekleteceğim. Tarhananın üzerini akşamları örtüyorum. Parçalara ayırdığım tarhanalar bayağı suyunu çekmiş. Şimdi bunları daha küçük parçalar yapıyorum. Şöyle parçaladıktan sonra da üzerindeki kuru bölgelerde yaşlarla temas edeceği için daha güzel ovalanacaktır. Görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı ufaladım. Bütün tarhanalarımı küçük parçalara ayırdım. Fazla kurutursak ovalaması zor olur. Parçalanmaya başladığı zaman hemen küçük parçalara ayırmamız lazım. Tarhananın renkli olmasını istiyorsanız içerisine iki üç yemek kaşığı kadar salça koyarsanız çok güzel bir renk veriyor. Robottan daha çabuk olduğu için çok fazla uğraşmak istemiyorum. üç dört defa çevirdiğim tarhanam gerçekten çok güzel oldu. Tepsiye döküyorum.
Çok fazla doldurmuyorum. Robottan geçirmiş olduğum tarhanalarımı kevgirime alıyorum. Altına da leğen koydum. Bunları burada incecik geçireceğim. Arkadaşlar tarhana biraz nemli. Onun için bakar mısınız, un gibi çok güzel geçiyor. Şu kadar kaldı. Bunu da biriktireceğim ve daha sonra tekrar robottan geçireceğim. Tepsime alıyorum. Bütün tarhanamı kevgirden geçirdim. Çok güzel. Burada da biraz dirisi kaldı. Bunları da tekrar robottan geçireceğim. Bütün tarhanamı çektim. Gerçekten yarım saat gibi bir sürede bu kadar tarhanayı hem robottan ve hem de elekten geçirdim. Şu kadar biber çekirdekleri olan bir bölüm arttı. Bunu karıştırmayacağım. Bunu ayrıca pişireceğim. Masamın üzerinde sofra bezinin üzerine dökerek kurumaya bırakacağım. Daha hızlı kuruması için aklıma geldiği sürece devamlı iki saatte bir karıştıracağım. Üzerine tarhanamın ismini de yazdım. Gerçekten de çok beğendim, çok sevdim. Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.